Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok tatlı bir tarifle geldim. Büyük küçük herkesin çok sevdiği halka tatlısını evde pratik bir şekilde yapacağız. Hem de yumurta kullanmadan zahmetsiz bir şekilde yapacağız. Çıtırtısını öncelikle sizlere duyurmak istiyorum, göstermek istiyorum. Şerbetini nasıl içine hapsettiğini görüyorsunuz. Hazırlarından hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli, daha sağlıklı. Bunu sizler de evde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Hazır okullarda tatil oldu. Eminim çocuklarınız bu tarife bayılacaktır. Mutlaka da denemenizi öneriyorum. Bakınız, çıtır çıtır harika bir tarif. Bu nefis tatlıyı nasıl yaptım hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle küçük uygun bir tencereye iki su bardağı toz şekeri ekledim. Üzerine bir buçuk su bardağı aynı bardağın ölçüsüyle su ekledim ve bir parça da limon ekleyerek ocağa bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on dakika daha kaynatalım. Daha sonra başka bir kaba alıp soğumaya bırakalım. Tarifimde sıfır numara irmik kullanılması gerekiyor. Fakat ben bulamadığım için normal marketten pakette almış olduğum irmiği şöyle bir iki dakika küçük bir aletim var böyle öğütücü. Çok amaçlı, her şeyde de kullanıyorum. Onunla biraz öğüttüm. iki su bardağı kullanıyorum irmik. iki su bardağını da aynı şekilde öğüttüm. Evet arkadaşlar, irmiğimizi hazırladım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İrmiğin üzerine bir tatlı kaşığı kuru mayayı aldım. Üzerine toplamda iki su bardağı ılık su kullanmamız gerekiyor. Önce ilk su bardağını ekledim. Küçük bir çay bardağı da un ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Tekrar ikinci su bardağını da ekliyorum. Suyu güzelce karıştıralım. Önce böyle suluymuş gibi gelebilir. Daha sonra hamur kendini toparlayacaktır.
Eğer, e, çok fazla sulu bir hamur olursa iki yemek kaşığı un ekleyerek o kıvamı ayarlayabilirsiniz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Şerbetimiz kaynadı. Onu soğuması için başka bir kabın içine alıyorum. Çünkü soğuk şerbet kullanmak gerekiyor. Bir su bardağı kadar zeytinyağını tavaya aldım. İyice ısınmasını bekliyorum. İstediğiniz sıkma torbasını kullanabilirsiniz. Ucu yıldızlı olması şartıyla. Şişeden de evde kendiniz yapabilirsiniz. Kızgın yağın içine şimdi hamurlarımızı sıkalım. Benim bir elimde kamera olduğu için tek elimle yapıyorum. Ama siz iki elinizle daha rahat yaparsınız. Şişeden de yapabilirsiniz. Plastik su şişesinden de daha önce kurabiye tarifi vermiştim. Plastik, e, su şişesinden onun kapağına yıldız formu verip o şekilde sıkmıştım. Ama varsa evinizde böyle sıkma torbaları onunla daha, e, rahat yapabilirsiniz. Çok güzel kızartalım. Bakınız rengi bu şekilde olmalı. Hemen soğuk şerbetin içine atalım. Bakın sesi de duyuyorsunuzdur. Hemen cos diye bir ses çıkıyor. Şerbet bütün malzemenin içine hapsoluyor. Tatlıların içine hapsoluyor. İçi böyle şerbetli, şuruplu, dışı da böyle çıtır çıtır oluyor. Ama fazla bekletmeyelim şerbetin içinde. otuz saniye kadar böyle evirip çevirelim. Her tarafına şerbeti yedirdikten sonra çıkaralım. Tekrar aynı şekilde hamurlarımızı sıkalım. Evet, şimdi bir elimde kamera olmasaydı diğer bitiş bölümünü bir bıçak yardımıyla koparabilirdim. Ama dediğim gibi elimde kamera olduğu için. Ama yine de, e, çok başarılı oldu. Çünkü hamurun kıvamı çok güzel olduğu için kolaylıkla, e, sıkılıyor. Daha önce ben yaptım. E, böyle halka tatlısı, onun hamurunu pişirmiştim ve içine teker teker yumurtaları ekleyip o şekilde, e, hamurlarını halka şekline getirip kızartmıştım. Fakat başarısız oldu. Çok yumuşak oldu. O yüzden onu paylaşmak istemedim. Ama bu tarifim gerçekten muhteşem oldu. Denemenizi öneririm. Okullarda tatil çocuklarınıza yaparsanız gerçekten, e, çok sağlıklı, nefis bir tarif. Pastanelerde satılanlar, e, defalarca defalarca büyük tencerelerde yapılıyor ve o yağ defalarca ısıtılıyor ve sağlıksız oluyor. Hep kanserojen.
Aynı yağı çünkü devamlı ısıtıp yapıyorlar ve gerçekten de böyle şeker kullanmıyorlar. Tatlandırıcılarla şuruplar hazırlıyorlar ama bu şekilde sağlıklı. Bakınız yağı bile tam yetiyor. Şimdi bu da Diyarbakır'ın halka tatlısı şeklinde yapıyorum. Bakınız bu şekilde de yapabilirsiniz. Gayet güzel çıtır çıtır böyle koparıp koparıp yiyebilirsiniz. Onu da göstereceğim birazdan. O kadar bereketli oldu ki bayağı bir çıktı. Saymadım kaç tane olduğunu. Hala hamur çok. Evet, bunu da iki yüzünü güzelce nar gibi kızartalım böyle. Ne kadar güzel kızartırsanız o kadar çıtır çıtır olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakınız. Görüntüyü görüyorsunuz. Daha ne söyleyebilirim ki? Gerçekten muhteşem oldu. Aynı şekilde otuz saniye bekletelim. Daha sonra hemen çıkaralım. Fazla bekletmeyelim. Dediğim gibi fazla bekletirseniz yumuşayabilir. O yüzden hemen çıkaralım. Zaten sıcak olduğu için tatlılar hemen şurubu çekiyor içine. Şurup da soğuk olduğu için böyle kırıp şerbete yedirebilirsiniz. Böyle dal dal koparıp çıtır çıtır yiyebilirsiniz. Muhteşem oldular. Umarım sizler de denersiniz. Sizler de beğenerek tüketirsiniz. Daha hala hamurlar var. Onları pişirmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten, e, çok bereketli oldu. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. Görüyorsunuz. Yani hazırından daha daha garantili ve lezzetli bir tarif verdim. Abone olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.